Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival ikinci bölümünü oynayacağız. Ve yanımda kardeşim Buse var. Hoş geldin Buse.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Emre abi, sen nasılsın?
İyi vallahi. Önceki bölüm ne yapmıştık? İlk önce bunu hatırlamak lazım. Ee, birinci bölümde bir ev yapmıştık. Şöyle külüstür de olsa başı yok. <laughs> Evin başı yok. Ee, neyse, öncelikle şurada bir creeper'ımız var. Bugün ne yapacağız? Bugün e, Buse kardeşimizden bir e, tarla yapmasını isteyeceğim ben. Şuraya adam akıllı. Allah! Creeper var. Creeper geliyor arkanda.
Nerede?
Geliyor. Bu arada yanımda diğer kardeşim Ali Enes de var. O da bizi izliyor böyle video çekerken. Ee, o da yanımda tabii.
Oğlum Creeper patladı.
Nere patladı Allah kahretsin.
Ay kenara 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 bir şey olmaz.
Bir tane daha var Creeper. Neyse şöyle camları koyduk. En azından şu an buralardan atlayıp geçemiyorlar. Bugün ne yapacağız? Ee, Buse bir tarla yapacağım dedi. Ben de birkaç hayvan çağırıp buraya bir çiftlik yapmayı düşünüyorum.
Ben şu Creeper'ı bir uzakta patlatıp geliyorum.
Tamam, sen orayı patlat. Ben de şuradan biraz hayvan getirmek lazım ama buğday bulmamız lazım ve buğday yok. Onu ne yapacağız bilmiyorum.
Evet.
Ee, ondan öncesinde ya o Creeper'da neyse.
Ee, arkandan Creeper geliyor bir dakika.
Şimdi ben hayvan bulmam lazım ama tamam var da buğday yok.
Burada var yine falan var.
Onu ne yapacağız? Hı?
Burada yok.
Buğday yok. Onları biz buraya getiremeyiz.
Bir dakika, benim aklımda garip bir fikir var. Onu denemek istiyorum.
Tamam. Ne gibi?
Bilmiyorum, bir okları falan yolluyorum. Ha çık, aynen buğday tohumu çıktı.
Ama buğday tohumundan buğday yapılıyor mu?
Evet oluyor.
Ha doğru, ekiyoruz değil mi?
Evet. Şimdi ben işte tarla yaparak
Tamam. O, o, bayağıdır ben oynamıyorum. O yüzden bilmiyorum yani.
olabilir normal.
Unutmuşum daha doğrusu. Neyse ben bu çatıyı tamamlayayım. Sen de
Bende şu an mesela üç tane var.
tamam, sen tarla işini hallet.
Tamam.
Ben de bir yandan odun kasayım. Aslında bir madene insem ben çok güzel olacak.
Maden de yapacağız bana.
Aynen. Madene insem güzel olacak da. Şunu bir şöyle bir yapayım. Üstünü bir halledeyim şu evin. En azından bir üstü olsun ya. İkide bir örümcek girip duruyor.
Ben şimdi ifade ettim kenara.
Gerek yok.
Kesin bir şey olmaz.
Bizi öldürüyor. Şimdi sen tarlayla ilgilenirken ben biraz şöyle bir odun kasayım.
Yemeğin yoksa vereyim mi?
Vallahi işte yemek bende bayağı yok. Yalan yok. Hiç yok yemek.
Gel.
Sen test atabilir misin? Test at, ben oradan alacağım. Şimdi tahtamızı şöyle bir alalım. Evet, üstünü kapatalım.
Ee, et de var pişiririm. Onları da pişireyim.
Tamam. Ne kadar var et pişirilmek?
Yani bir beş tane sığır var. Senin etin.
Evet. E, kaldığımız yerden devam.
Emre abi burada şey var. Züccaciyeci mi ne? Onları öldüreyim de onların şeyini alayım mı?
Züccaciyeci mi?
Abla, abla ondan takas yap.
Züccaciyeci ne?
<laughs> Sus.
Ondan takas yap.
Susar mısın Enes?
Hı.
Al. Şu lamaların biri Emre abime benziyor. Yalan yok.
Ya bunu takas makas yapamayız ki.
Ne?
Olmuyor.
O zaman ben bunu öldürüyorum.
Yapsa zümrütle.
Öldür. En azından eğer çıkar.
İdam.
Neyse ben de yardıma geleyim.
İdam. Hiçbir şey vermedi.
Oh güzel güzel güzel.
Çıkıyor.
Şşş.
Özür dilerim. Özür, özür dilerim.
Efendim?
Özür dilerim. Ya. <laughs>
<laughs> Vuramıyor ki.
Bir kere kavga yap.
Lan lan.
Abla seni bulduk.
Neyse. Eğer var istersen şöyle bir tasmayı kafana takıvereyim ben bir. Neyse abi. Devam edelim.
Öldürürüm seni, öldürürüm.
Şu eğeri de şuraya atalım. Ee, pişmemiş etler metler varmış burada. Şunu atalım.
Bakır da.
Neyse ben madene insem de iyi olacak ya.
Emre abi ben şöyle minik bir şey yaptım. Yani tarla falan sayılmaz. Ne bileyim. <laughs> Direkt koydum geçtim.
Tamam olsun olsun. Tarlanın başlangıcı olur o.
Aynen.
Şimdi buradan aslında bir madene inilmiş olsa çok iyi olur.
Emre abi.
Ya bir dakika.
Bir de ölüyormuş.
Şuradan şöyle.
Bak iskele tarafında.
Ali susar mısın ablacığım?
Evet abi şuradan aşağı inelim.
Kolay gelsin abi, işler nasıl?
Burada maden çıkar ya.
İşler pek rayında değil be. Vallahi bu ara
Selam oğlum.
Ben demir mi gördüm?
rayında değil.
Ben şurada şeker kamışı gördüm.
Burada demiri nasıl görüyorum?
Onları alayım.
Şöyle bir bak bakalım şurada demiri nasıl.
He, ben demir sandım onu.
Yalnız kömür falan bulmak lazım ya.
Bence de.
Ben şeker kamışı buldum.
Şurada ekranı bir tamamen bir pasparlak yapabilirsek iyi olur. Ekranı parlak yapacağız. Video parlaklık full. Tamam. En azından izlerken bir sıkıntı oluşmasın. Yalnız bunu buradan yapmayacaktık. Şurada duracak. Lan bunu şunu koydum ha.
Kum toplayayım mı? Lazım olur mu pencere için?
Olur olur.
Tamam.
Şuraya böyle hafif bir maden girişi yapmış olalım. O zaman böyle şimdilik kalsın. İleride ben buraya merdiven de çakarım zaten. Şuradan şöyle devam edeyim. Şimdi şu bifteyi de bir gömelim. Ardından şuradan biraz eşya yapayım ben.
Tavuk! Tavuk öl! Öl tavuk! Öl tavuk.
O da ölme sesini duyduk.
Şimdi şuradan şunu alayım. Bir tane balta alalım. Bir tane de taş kazma alalım. Şunların hepsini çevirelim. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz tabi. Beğenmediyseniz de siz bilirsiniz. Sağlık olsun. Çok da umurumda değil. Evet. Bak, devam edelim. <laughs> Ne Allah Allah yani. Abone olup olmamaları beni tamamen ilgilendirmiyor. Olurlarsa sevinirim. Olmazlarsa yapacak bir şey yok. Canları sağ olsun. Ne?
Keşke köy bulsaydım.
Sonuçta böyle bir kitle yaratman lazım. Yani heh, adamlara bakıyorum ben çoğu YouTuber.
O da zor yani, zorla beğendirmek zorunda değilsin ki.
Arkadaşlar beğeni olup işte abone atmayı bilmem ne yapmayı beğeni olup bu arada.
Oğlum bazıları şey diyor, Allah'ını seviyorsan pardon, Allah'ını seviyorsanız abone olup like atmayı unutmayın diyorlar.
Ha ya adamın yarattığı algıya bakar mısın?
Allah'ım ya.
Böyle bir algı var mı? Ya bir kere düpedüz bu dolandırıcılıktır. Sahtekarlık bu bir kere terbiyesizliktir yani.
Dinden prim kasmaktır bu.
Tabii canım prim kasıyorlar yani. Bu yanlış bir şey. Çoğu videoda ben görüyorum. Ama en azından şunu söylersin. Arkadaşlar beğendiyseniz beğeni atıp abone olmayı unutmayınız dersin. Geçersin.
Yani.
Ama şu anki çoğu kullanıcı gerçekten yanlış yapıyor bence. Pek de iyi bir şey değil bu.
Balık, ölüyorum.
Kendileri bilirler gene de. Değil mi?
Ölüyorum. Balık.
Abla bana, abla bana öldürebilirsin.
Öldüremiyorum. Öldüreceğim işte, öldüremiyorum. Balık.
Şimdi şunu şuraya atalım.
Bak ne diyorsun?
Şurada aslında belki kömür bir şeyler bulabiliriz ya. Hafif bir maden var orada.
Aslında orada maden var gibi geldi bana.
Gerçekten bize lazım
Gibi geldi.
Emre balık eti buldum, yiyecek mi?
yani. Balık eti mi? Vallahi olur. Şuralarda belki bir şeyler bulabiliriz.
Maden.
Evet. Sanki burada bir kömür bulduk ama zor kazacağız. Çok zor kazacağız. Bir tane oldu da. Şuradan bir nefes alalım. Sonra tekrar.
Göm göm.
Bu da ikinci kömür.
Şimdi ben bir cam yapıyorum.
Nefes al, Emre abi.
Kasabildiğimiz kadar kömür alalım. Ama galiba öleceğiz şimdi.
Ha bir de ben odun da ya, e, bir de ben şey yapıyorum.
Ölüyorum bu arada. Ölüyorum bu arada.
Niye ölüyorsun, ne oldu?
Heh.
Şey şunu bulacaktık.
Emre ben tavanı yapıyorum.
Tamam. Tavanı yaptım ben ya.
Of bir de elime bak.
Hayır, yarısını yapmamışsın, evet.
Ha, devamlı mı?
Az daha ağaç kasmam lazım.
Bir tane kömür görebilirsin.
Bir tane daha şu üstünden kırarsam rahat rahat kazabilirim.
Bir tane kömür görebilirsin. Ama o daha fazladır. Elmas bir tane görebilirsin.
Ya şurayı şöyle, şöyle kapatamıyor muyuz?
Ablacığım biz konuşmuyoruz.
Neden? Ha, şurayı kapatmak lazım. Şurada çalışabiliriz. Evet. Rahat rahat şuradan kömürümüzü alalım. Kömür çok önemli. Bu arada meşale yapacağız.
Abu.
Kömür buldun mu?
Evet.
İyi bari.
Bayağı bir kömür var.
Kömürü bulduk.
Şu anlık şu kadar kömür bence ihtiyacımız dahilinde yeterli gelir. Şuradan bir tane şunu alalım. Kırık taş kullanmak istemiyorum. Çünkü faydası oluyor.
Kırık taş zaten lazım olmaz.
Çok çok faydası oluyor. Şurada da şunu da kırayım.
Aa, arı kovanı. Ben ona eskiden kırdığımı hatırlıyorum. Allah bize bal verin.
Bunu kırsak mı lan? Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Kömürlerimizi bulduk.
Oh, kaçmış.
Şuradan aslında bir biftek yesek. Yalnız o ilk tarla başlangıcı. Bu ilk tarlamız.
Aslında iyi.
Sen ne yaptın? Gir içeri hadi hadi çok konuşma.
Ya o elinin ayarını var ya.
Allah. Lan oğlum. Bak sana kürekle vururum.
Ya ölüyorum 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 ölüyorum. Göt veren ölüyorum.
Ha, ha, seni çıkartmayacağım oradan.
Öldü öldü.
Hayır hayır hayır.
<laughs>
Emre Emre bana diyor.
Bir tane bir tane vur.
Ha ha ha.
Emre vur bir tane.
Ha?
Emre abi balta balta.
Kaç canın var ha?
Balta.
Öleceğim öleceğim. Bak
Baltayla vur.
Kaç canın var?
göstereyim bak. Çok az.
Kaç canın var? Tamam daha var mı? Kaç canın var?
Abi.
Kaç canın var?
Emre baltayla vur balta.
Ha?
Balta daha çok vuruyor.
Emre abi yarım kalbim var.
<laughs>
Emre Emre.
Emre abi. Emre abi bak sakın. Vallahi yarım kalbim var.
Tamam tamam hadi gel. Tamam hadi gel, bir şey yapmayacağım ya.
Ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Bu da üçüncü gecemiz olacak. Yine evimizdeyiz. Ee, on sekiz tane cam olmuş bu arada. Camla da bir yandan şuraları kapatalım.
Keşke bir atak yapsaydınız.
Yatağı nerede yapıyorsun abim? Allah aşkına şeyim var. Koyun mu var ortalıkta?
Evet. Koyun bulup yapabilirim.
iki, dört, altı. Bulacağız da bulamıyoruz abim yani yapacak bir şey yok. Bir tane daha burayı kapattık. Aa! <laughs> Lan oğlum yarım. <laughs> Tamam. Tamam. Allah kahretmesin.
Abla nerede oldu?
Buse taklaya geldi. Oğlum sen canına diş mi doldurmadın daha?
Beni. Lan gerizekalı orada yemek yapacaktım.
Yemek mi yemedin?
Yemeğim yok mal.
E sen neredesin şimdi?
Işınla beni yanına.
Işınlayamıyorum işte. <laughs> Abi <laughs> ne bileyim ben ya.
Ya büyük fakir ya.
Abi senin eşyaları buraya atıyorum, ne var? Bak bir de top bulmuş. Bu topu nereden buldun?
<laughs> Ne bileyim ben.
Ateş topu. Allah'ım ya Rabbim. Neyse arkadaşlar şuraya bir chest daha yapalım ya.
Gerizekalı.
Ya ne bileyim ben ya.
Abla çıktığımız yerde ben köy bile çünkü
Ey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ya gördüm ki, buldum ki.
Eşyalara bak. Buldun mu?
Allah kurtarsın seni.
Oğlum iyi bari.
Allah kurtarsın seni. Buraya gel.
<laughs> Oğlum.
Buraya gel. <laughs> İçinden geçeceğim seni. Buraya gel.
abla suyun içine girebilirsin.
Ben ne yapıyorum? Susar mısın Allah?
Of. Acayip şekilde karanlık oldu.
Allah kurtarsın seni canım. Kaç.
Ya iyi de abim yani sen de canını niye doldurmuyorsun ya?
Geri zekalı, ben sana dedim ki canım az elleme dedim. Yemek yiyeceğim dedim ondan sonra. Yemek yapmak için oraya geldim. Odun şey yapacaktım böyle.
Allah seni kahretmesin.
Emre abi botunu giydin mi?
Arkana bak arkana.
Abim ablamı.
O botu da alalım abi.
Dışarıya bak.
Beleş bot.
Dışarıya bak.
Beleş bot abi.
Dışarıya bak.
Ha.
Pencereden dışarıya bak.
Baktım. Tamam tamam. Yarım can canım bitiyor.
Yarım canı var.
Aa!
Baltayla vur. Balta.
Bak vallahi indiririm seni bak.
Balta.
Tamam tamam tamam.
Ablam kaç canı var?
Tamam anladık tamam. Tamam abi anladık tamam.
Emre baltayla biraz daha vur. Baltayla biraz daha vur.
Tamam gari yeter. Tamam tamam hadi yeter.
Aga be.
Tamam tamam benim ölmemem lazım hayır. Lan oğlum bak yeter lan gari. Oğlum bitince seri bitiyordu, biz birbirimizi öldürüyoruz. <laughs> Oo.
Niye öldürdün?
Oğlum zaten bak malzememiz yok. Tamam hadi gel adam akıllı bir şey yapalım.
Aa örümcek.
Tamam adam akıllı bir malzeme falan yapalım. Başlayalım. Devam edelim abi.
Siz daha zengin bile değilsiniz.
Oğlum ben neredeyim? Ha, karşıya geçtim.
Tamam sen gel eşyalarını al şuradan.
Allah! Bu iskeletler öldürmeye çalışıyor.
Ee, ben galiba şey yapmıştım. Evet yapmışım.
Allah ölecekler.
Şuraya şunu atalım. Şuraya atalım. Şunu atalım. Şuraya şunu.
Gelme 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 gelme.
Ve etrafına şöyle bir aydınlatmaları yapalım. Buralara doğmasınlar.
Vurabilirsin abla. Aa, yine bulduk seni Emre abi.
Tamam. Ben şöyle bir etrafı aydınlatıyorum.
Abla bence sen e, Emre abimi öldürün, anladın mı? Bir de sana yine fesat.
Şöyle etrafı aydınlatalım. İki tane kaldı.
Bak şimdi iskelet öleceğim, ben gidiyorum ya.
Bir tanesi de buraya olsun. Bir tanesi de buraya attım. Tamam. Buralarda artık doğamazlar.
Ablam şu an iskelet
Susar mısın abla?
Devam edelim. O bayağı derimiz de olmuş. beş tane deri var.
O derileri kim topladı acaba? Göt.
Helal lan. Neyse ben kullanayım şunları.
Öldürürüm.
<laughs> Oğlum üç tane beyaz yünümüz varmış. Yatak yapabiliyoruz bir tane. Bir tane de gri yatak yapabiliyoruz. Abim yatak yapabiliyoruz madem niye söylemiyorsun ha? Ha kuzum. Ha çocuğum.
Ya gün oldu söylemedik ki.
Şöyle yatak yapalım.
Ablam çalışıyor.
Lan yatak. Yatak yapacağım yatak.
Çekil.
Bir tane gri yatak.
Botumu ver.
Beyaz yapak sana.
Botunu çaldı abla giydi. Botunu giydi.
Veririz veririz. Hadi gel şuraya yatalım.
Ablacığım susar mısın?
Yatalım.
Sadece söylüyorum Allah Allah.
Hadi gel. Sonunda uyuyabildik.
Artık iskeletler sizin tapıyorum.
Canısı botumu verecek misin?
Vermeyeceğim. <laughs> Tamam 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 veriyorum veriyorum. Gel. Tamam gel. Attım buraya gel.
Aferin.
Onun da canı kalmamış zaten.
Akıllı ol, almayayım aklını.
Onun da canı kalmamış zaten. Neyse abi şöyle bir artık madene mi insek ne yapsak? Ha?
Aynen yürü. Ben gidiyorum.
Oğlum dur meşale vereceğim sana.
Ver.
Neyse aydınlata aydınlata gidelim beraber gel. Bir tane şuraya atalım. Bir tane şuraya atalım. Aa, kardeşim çekilsene.
<laughs>
Kazacağız burayı. Çekil çekil. Oraları kazma ya kardeşim ya.
Ya geç git Allah aşkına.
Bunun bir bunun bile bir şeyi var yani. Bir şekli şemali var kardeşim yani.
Çok konuşma.
Kaç metredeyiz biz? Kaç santimdeyiz?
Ne bileyim.
Pardon kaç metredeyiz? İşte neredeysek neredeyiz ne bileyim ben. on bire inmemiz lazım değil mi?
İnşallah demir bulursunuz.
Bir dakika.
Onu görebiliyoruz mu?
Neyi?
Kaç metredeyiz?
Göremiyorsun.
Aha kömür bulduk.
Aferin be kral.
Lan oğlum gitti şey. Ha.
Oğlum bayağı bir kömür var.
Güzel.
Ablacığım bir sessiz olacak mı?
Kömürleri alalım. Şu şekilde alalım kömürlerimizi.
Bir dakika ben bir şey buldum.
Bayağı bir kömür bulduk.
Ben gene ben de kömür buldum.
Portal.
Susar mısın?
Abla sus.
Evet devam ediyoruz videomuza.
Emre ben de kömür buldum. Onları topluyorum.
Tamam sen topla onları. Ben de bir yandan gelişmeye devam edeyim indirmeye burayı. Şimdi şuraya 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 şöyle kapatalım. Ee, şurada kazmak lazım. Burayı da kapatacağız. Şu şekilde. Kapattık. Kırıldı. Bir alalım bunu. İşte şurada bir bastığımız zaman alınabilse güzel olur. Neyse.
Aşağı inmeye devam. Kaçtayız bilmiyorum ama en aşağı ineseye kadar gideceğiz. Şuraya da bir tane atalım.
Bir şey diyeyim, ben çok fena buldum kömürü.
Evet, kömür bulalım. Önemli olan kömür. İnelim aşağı doğru. İleride ben buraya şey de yapacağım zaten. Ee, merdiven de yapacağım zaten ben buraya. Öyle böyle devam edecek. Bu sen yarın okula gideceksin değil mi?
Evet.
<laughs> Ben gitmeyeceğim.
Hı.
<laughs> Ben gitmiyorum ha köpek, git okula.
Şerefsiz.
Yürüyerek.
Sen,
Ay! Madene çıktı.
sen de üniversiteye gidiyorsun alacağım.
Yalnız. Aa!
Ne oldu?
Creeper.
Patlat.
Oh! Creeper var. Creeper var. Tamam bir dakika. Creeper var da. Creeper'ı burada patlatabilir miyim?
Patlatırsın.
Patla. Tam patladığına gitmem lazım benim o. Patla. Amına koyayım, pat. Patla artık. E patla. Tamam güzel. Creeper'ı patlattık. Yalnız benim buradan acil çıkış yolu yapmam lazım kendime. Şöyle. Şuraya da kırmam lazım. Başka olmaması lazım ama Creeper'ın. Şimdi şu. Abo!
Ne oldu?
Ohoho! Ho ho ho!
Ne oldu?
Bu ne böyle? Yalnız öleceğim. Öleceğim. Hayır, ölmemeliyim.
Sen orada canavarlarla savaşırken benim burada maden kazış.
Diyemo değilmiş. Tamam abi. Sakin, rahat, sakin, relax.
Maden
Tamam. Şu önümü bir kapatayım. Şu şekilde bir kapatayım önümü. Abo, zehirlendim. Allah kahretsin. Yemek ye, yemek. Zehirlendik. Değil.
Neye şey oldu ki sen?
Neyse. Ya büyücü ya. Şuradan.
Emre ben otuz iki tane e, şey topladım, kömür.
Hı. Tamam abi. Onları ocağa at sen.
Tamam, bir dakika. Burada netherite? Yok, netherite demişim.
Ben demir buldum.
Şey var, obsidyen yok mu?
Evet.
Obsidyen buldum. Bir sürü burada.
Tamam.
Onları toplayıp getireceğim. Hani şu parçadan
Obsidian'i yalnız sadece elmas kazmayla falan almıyor mu? Alınmıyor muydu? Öyle değil miydi? Alabiliyor musun öyle?
alabiliyorum. O biraz uzun sürüyor.
Tamam. Yalnız ben bakır da alıyorum ama bakır ne işe yarıyor?
Bakır. Vallahi bilmiyorum.
Dürbün yapmana.
Dürbün yapılıyor biliyorum. Teleskop. Bir de paratoner yapılıyor galiba.
Ya ben en iyisi böyle demir kazma yaptığımda geleyim. En iyisi bak. En mantıklısı.
Şuraya demir kasıyorum ben şu an demir.
Tamam, kas bana demir kazma yap ondan sonra.
Bu arada demir on altı tane olmuş.
Tabii bir creeper gelip beni öldürmezse sağ salim yukarı çıkabileceğim.
Ben geliyorum, ben aldım kömürleri.
Tamam.
Yarı yolda da odun kasayım mı?
Oo, aşağıda ne var? Şunu şu şekilde alabilirsek. Şerefsiz nasıl vuruyorsun sen bana? Tamam. Yalnız ondan ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Şöyle aşağı inebilirsem. Şuraya da bu garanti olarak şöyle yapsak kassak. Şunları da alalım. Oh, bu neymiş?
Ben yanlışlıkla Instagram'a girdim. Yukarıdaki Ha, tamam geldim.
Tamam, ben seni bekliyorum. Sen şey koy. Bu arada bayağı bir demir kastık. Çok sağlam oldu. Yalnız oynadığımızın bayağı bir içeriği fazla olacak. Çünkü ben seni hem orada bir öldürdüm. Hem madene girdik hem de tarla yaptık. Bayağı bir içerik zenginliği oldu.
Ben seni öldüreceğim şimdi. Şu kayıt bitsin de bir bekle sen.
<laughs> Sen beni oyun içinde mi de oyun dışında mı öldüreceksin?
Oyun dışında. Tamam geldim.
Tamam. Ben kömür kazmaya devam. Bayağı da kömürümüz oldu.
Yağmur yağıyor bu arada.
Vallahi.
Ha, oyunda. Şimdi canavarlar spamlanır. Çünkü yani bazen spamlanıyor diye biliyorum.
Tamam. Şuradan alalım, devam edelim. Yalnız kırılmak üzere. Evet, kırıldı. Sen daha.
Ben geliyorum artık eve.
Tamam, sen git. Ben madendeyim. Bir tane mi çıkar ya çıka çıka?
Ne?
Şunun kenarlarında yok mu hiç? Yok. Şuradan aşağı doğru inmeye devam ki. Şimdi buradan aşağı indik. Devam ettik. Allah!
Ne oldu?
Creeper var.
Öldürsün sen.
Creeper'ı burada patlatabilir miyiz?
Ne?
Ay patladı. Yalnız patladı da bayağı burası şey. Ucu bucağı gözükmüyor lan buranın. Dur bakayım şöyle bir. Yalnız buralarda bir şey var mı? Hiç bakmadık. Galiba yoktu. Evet, yok. Şuradan devam edelim. Burayı merak ettim. Oo, su, su var. Su var da. Abi bu ne? Yalnız burada şey varmış. Bu su nereden geliyor ya?
Gelir.
Şu altımızı bir kapatabilir miyiz şu şekilde? Tamam, bir dakika. Dirt kullanmak istiyorum şuraya. Şöyle kapatacağım çünkü burayı. Tamam abi, şu an kapanması lazım suyun. Allah Allah.
Şimdi ben bir tane taş kılıç, ee, taş balta, taş kazma yaptım bir tane, birer tane.
Şu an kapanması lazım. Suyun kapanması lazım. Hayır, suyun kapanması lazım diye biliyorum. Nasıl kapanmaz bu su? Acaba dirt'in içinden geçiyor mu? Heh, heh, heh. Heh. Tamam, şurayı da kapat. Şöyle sonra ortası kalacak bir tek.
Galiba böyleydi. Tamam, ortası kaldı bir tek. Ortasını da halledeceğiz. Şimdi hadi. Hadi geçebilirsek şuradan. Heh. Tamam, şimdi ortası kaldı. Bunu da halledeceğiz. Tamam. Ee, neyse abi. En azından boğulmadan kazabiliyoruz. Biraz uzun sürecek ama yapacak pek de bir şey yok diyecek. Hı. Üstünü kapatabilir miyiz? Şöyle yaparız ya.
Ben yemek pişirmekle uğraşıyorum şu an. İki tane şey.
Şöyle yaparız.
Neredesin sen? Kayboldun mu?
Şöyle bir tur daha. Ta ben seni görüyorum, ismin gözüküyor. Şöyle yaptık mı? Galiba oluyoruz da bu buradan geliyor ya. Bu su buradan mı açılmış? Evet. Evet evet, bu su buradan açılmış. Biz devam edelim kazmaya. Nasıl abinin çözümleri nasıl ama Alenes?
Güzel de.
Güzel.
Yalnız burası bir yere çıktı bu tünel. Nereye çıktı bu tünel?
Ya Emre abi maden yapacağım dedim.
Gidiyoruz bir yerlere ama.
Yolunu kaybettim ya.
Hayır kaybetmedi biliyor.
Şu abim galiba kaybetti. Aa! Tamam tamam tamam. Abi bu kadar yeter. Aa! Tamam, bu kadar yeter. Yeter. Benim için madem bu kadar yeter. E biz nereden geldik?
Eve gel abi.
Şuradan geldik. Şuradan geldik. Dur şuradan çıkalım. Yalnız burada da bir maden var galiba, bilmiyorum ama. Şuradan çıkalım. Çıkalım. E burada çıkış. Ha, doğru, kendi yolumuz. Evet abi. Artık de çıkıyoruz.
Hemen bir tane daha bana bulmuştu ama boş verdi kayıp olduğu için.
Aynen. Yalnız buraya bir merdiven lazım.
Emre, Emre abi sen madendeyken ben bir adet taş balta, taş kılıç ve taş kazma yaptım.
Ha. Tamam, güzel. Şimdi şuraya kömürleri koyalım. Şu demirleri ısıtsın. Buraya da kömür koysana. Kömürler nerede?
Ben de bir dakika atıyorum ben sana attım.
Tamam. Şuraya da kömür koyalım. Ekstradan. Hatta şunun bir yarısını alayım ben. Şuraya bir şey yapalım. Meşale yapalım.
Yemek lazım mı? Vereyim mi?
Ee, şu an mı?
Evet. Balık var, et var, şey var, tavuk var. Ondan sonra pişmiş koyun eti var.
Vallahi olur.
Şimdi ben sana balığı atıyorum.
Güzel. Ben de sana meşale atıyorum.
Ondan sonra bir de tavuk attım.
Pişmiş balık mı o da?
Evet, hepsi pişmiş.
Oo evet. Şuraya da şunları atayım. Pişsin. üç dört demir oldu misal.
Gel.
Ben hemen bir şöyle bir demir kazma yapıyorum.
Bizim şeyler büyümeye başlamış, buğdaylar.
Demir kazma. Tamam. Güzel.
Uyuyalım mı?
Tamam. Uyuyalım. Ardından e, bu bölümü burada noktalayalım. Tamam mıdır?
Tamam, sen de uyu.
E, uyuyalım. Bu bölümü de burada noktalayalım. Çünkü neden? E, tarla yaptık. Ağır ağır artık tarla başlıyor. Madene indik. Güzel eşyalar topladık.
Maden başlıyor aynen.
Üstüne ben seni de öldürebildim yani. Öldürebildim yani sonunda.
Ben seni şimdi gerçek hayatta kayıt bitince öldüreceğim.
Evet, orası da öyle. Şu an artık yatalım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, like atıp abone olmayı unutmayınız. Bu bölümün üçüncü serisi de, yani üçüncü bölümü de yarından sonra gelecek. Bir Bed Wars bir de Herobrine videosu göndermiştim ben YouTube'a. Ve onları da izlerseniz sevinirim. Sağ altta zaten kanalım var. Abone olmayı unutmayınız. Tekrardan teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kal Buse.
Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.
Yine seni öldürdüm ya. <laughs> İçimde hiç kalmıyor ya.
Siktir git.
<laughs>